Sahibi ölmüş eşek. Hoca eşeğini önüne katar, yola düşer karlı buzlu bir günde. Bir ara tam da yolunun üstünde bakar kurtlardan kurulma bir katar. Hoca da şafak atar. Öyle ya, kurt bu, işin şakası yok. Üstelik bir tane de değil, birçok. Birden bir fikir parlar kafasında. Eşeği bırakıp yol ortasında yatar bir yana, gözlerini kapar, ölü taklidi yapar. Kim gelirse der, beni ölmüş sansın. Ne yapalım, yerime eşek yansın. Demeye kalmaz, kurtlar çıka gelir. Eşekten acıklı sesler yükselir. Sarılı verir bir anda dört yanı. Yere yatırırlar garip hayvanı. Sonra da çöküverirler başına, hiç bakmadan gözlerinin yaşına. Sıyırırlar semerini çulunu, kimi budunu yer, kimi kolunu. Hoca hiç kımıldamadan seyreder. İçinden de şöyle der. Sizin malınız değil benim malım. Doyum olmaz elbet böyle yemeğe. Kondunuz sahibi ölmüş eşeğe. Bildiğiniz gibi yiyin bakalım.